Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Windows'u bırakıp Linux'a geçiyoruz artık. Linux'a neden geçebilirsiniz? İş için kullanıyorsunuzdur veya siber güvenlik için kullanmak istiyorsunuzdur vesaire vesaire gibi durumlar için Linux mükemmel bir nimet boyutunda. Fakat oyun oynuyorsanız belirli böyle tasarımdır, video edit işleridir vesaire gibi şeyler kullanıyorsanız Windows'ta kalmanız sizin için çok daha iyi. Şu an DistroWatch sitesindeyim. Son 12, 6, 3 ve 1 aylık en çok tercih edilen distroları gösteriyor bize arkadaşlar. Ben daha öncesinde Mint kullandım, Manjaro kullandım, Ubuntu kullandım, Fedora kullandım, Debian kullandım ve Kali kullanıyorum şu an aktif olarak. Eğer ilk defa başlayacaksanız arkadaşlar Mint kullanmanızı öneririm. Kendisi Debian Ubuntu tabanlı. İrlanda'da üretilmiş. x86 yani 64 bit desteği vesaire var. İçerisinde Cinnamon, Mate ve XFCE için özelleştirilmiş farklı görünümleri var arkadaşlar. Şöyle fotoğrafı açarsanız görürsünüz. Şöyle bir arayüzü var kendisinin. Çok sade, hoş bir gözükümü var. İsterseniz siz bunu değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Çok daha özelleştiriyorsunuz. Windows'taki gibi şey değil yani. Böyle tek bir şekilde kalmıyor. İstediğiniz şekle sokabiliyorsunuz. Mint önerebilirim. Harici Ubuntu önerebilirim. Şu an kendi laptopumda ben Ubuntu kullanıyorum. Ben sürekli farklı bir şey geçtiğim için distro'ya, ondan kaynaklı olarak sürekli farklı şeyleri arıyorum. Ubuntu çok hoş gözükür. Böyle çok rahattır kullanımı. Mint'le yarışır derecede rahattır hem de. Keyifli bir arayüzü var. Mint Ubuntu'dan başka rahat kullanabileceğiniz Fedora da güzel. Fedora'yı da çok beğeniyorum ben. Kendisi Arch tabanlı. Yani Arch 64 tabanlı. Fakat geliştirme herhangi bir şeye dayanmıyor. Kendisi bir kök distrolardan birisi. İçerisinde gene KDE, XFCE gibi, Cinnamon gibi masaüstü tasarımları var. Bayağı bunun da rahattır kullanımı. Bunu da tercih edebilirsiniz. Ve hani şöyle genel olarak biliyorsunuz ki ben siber güvenlik işleriyle ilgili videolar çekiyorum. İlk olarak Kali kurmanızı önermem çünkü Kali çok son kullanıcı dostu bir dağıtım değil. Onun yerine böyle içerisinde hack tool'ları, siber güvenlik tool'ları, offensive security tool'larıyla çok fazla haşır neşir olmanız gerekiyor içerisinde. Yani kullanıcı dostu değil. Fakat Alışırsanız kendi ihtiyacınız olan programları Kali'nin içerisine indirerek kullanabilirsiniz. Böyle biliyorsunuz benim diğer bu Nmap videolarından vesaire daha öncesinde hiç Kali Linux kullanmadıysanız burada görebilirsiniz. Böyle içerisinde password attacks, virus attacks gibi böyle alt başlıklara ayrılmış sniffing, spoofing ile ilgili tool'ların vesaire bulundu. Full artı full tool dolu gelen bir distro. Bunu kullanmanızı önermem. Ben şu aralar Tails diye bir distroyu duyuyorum. Tails distrosu emin değilim, daha kullanmadım. Bu videoda sizlerle beraber kuracağız. İsterseniz geçelim. Bir sanal makineye hem de nasıl kurulduğunu görmüş olursunuz. Ona geçmeden öncesinde tekrardan bir özet geçmek gerekirse birincisine Mint önerebilirim. İkincisine Ubuntu, 3'e Fedora, 4'e Debian, 5'e Manjaro. Benim tercih listem budur. İsterseniz siz de bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kapatalım. Gelelim VirtualBox'a. Burada benim kendi Kali Linux'um kurulu. Buraya yeni diyorum. Tails diyorum. ISO kalıbı seçeceğim şimdi. Diğer dedim. Buradan indirdiğim ISO dosyasını aldım. Buraya işaretledim. Klasör burası olacak. İsmi Tails olacak. İlerle dedim. İlerle dedim. Burada bir şey dokunmanıza gerek yok. Buradan genel olarak ben RAM'imin yarısını vermeyi tercih ediyorum. Siz nasıl tercih ederseniz. Buraya gelin 2048 diyelim. Ve 4'te 3, 2'de işlemci kullansın arkadaşlar. 20 GB'lık bir alan yeterli. Fazlasına lüzum yok. Siz isterseniz 80-100 GB'a kadar çıkartabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize, arzunuza kalmış vaziyette. İleri dedim, bitir dedim. Şu an kurulumla ilgili her şey hazır arkadaşlar. Başlat dedim. Bakalım nasıl bir açılışı olacak. Şöyle büyük ekranı alalım. Hop. DVD ile ilgili sorun olduğunu söylüyor bana. Aç dedim. Yeniden dene dedim. Buradan Tails'ı seçtim. Bakalım bizi nasıl bir arayüz karşılayacak arkadaşlar. Ben de pek <laughs> emin olmamakla beraber. Deniyorum. Şu aralar bir değiştiresim var kullandığım distroyu. Belki hoşuma gider ve Tails'a geçerim. Kendisi zaten Debian Ubuntu tabanlıymış. Rahat bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum. Mouse'umuz geldi. Evet, arayüzümüz açıldı. İlk arayüz Kali'ye çok benziyor. Buradan dil seçeneği var. Bakalım Türkçe var. Türkçe seçelim. Normalde Türkçe kullanmıyorum fakat burada sizin için yapalım.
Ek ayarlar, yönetim parolası vesaire vesaire, çevrimiçi ekip. Okey. Bunları istemiyorum. Hop, şuradan birimi oluşturalım. Fakat ekranı tam göremediğim için altta bir şey var mı emin değilim. Heh, Tails'ı başlat diyor. Bunun ayarını siz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ilk önce açmamız gerekiyor. Görüntü ayarlarından yapacağız. Açıldı arayüzümüz. Tor bağlantısı. Tor bağlantısını otomatik kursun. Hop, şunları yapalım. Gelirse kendisi. <laughs> Evet. Tor üzerinden bir bağlantı yapıyor anladığım kadarıyla. Uygulamalar buradan bakalım, internet için full şey var. Tor'la ilgili safe browser var. Office ile ilgili default olarak açık kaynaklı LibreOffice gelmiş. Ses video kısmında Audacity gibi programlar var. Root uç birim var. Ayarlar dedim. Burada uygulamalar var. Tamam. Ekranlara geldim. 800'e 600 değil 1920'ye 1080 yapabilirse sevineceğim. Uygula diyelim. Değişiklikleri sakla diyelim. Burası Ubuntu'ya da bayağı benziyor bu kısım. Fakat 1920'ye 1080 kullanmak mantıklı değil gibi. Ben de şu an garipsedi. O yüzden onu ne yapalım? 1600'e 1050 yapalım. Uygulaya basalım. Bu çok daha iyi oldu. Bakalım, çalışmıyor. Bunun için bir ayar yapmamız lazım. Bakalım gözdelerde ne varmış? Bunlar var. Buradan uç birim. Uç birime geldik. Buradan ayarlara gelelim bakalım. Tercihler dedim. Atsız. Buradan renklere geldim. Gnome koyu diyelim. Şöyle. Evet, terminal ekranımız burası arkadaşlar. Çeşitli şeyleri ls gibi komutları kullanabilirsiniz. Cd desktop diyelim, masa üstüne gelebilirsiniz. Masa üstünü göz bakabilirsiniz. List ls komutuyla. Clear'la burayı temizleyip cd 2 noktayla geri çıkabilirsiniz. Pwd ile home nerede olduğunuzu gösterebilirsiniz. Gibi gibi Linux'u öğrenmeniz için gördüğünüz gibi aslında verimli bir paketmiş. Hani pek daha incelemedim fakat Vim'i varmış içinde. Güzel. Mesela açarsınız terminali. Burada size çalışabileceğiniz bir şey yapacağım. Buradan gelirsiniz. C'de desktop dersiniz. Masa üstüne gelirsiniz. Bir mkdir komutuyla not diye bir klasör oluşturursunuz. Sonra notun içerisine girersiniz. Notun içerisinde touch dersiniz. Bir sağ.txt diye bir şey oluşturursunuz. Bakarsınız oluşmuş mu? Oluşmuş. Gel bir ekranı temizleyelim. Ondan sonrasında ne yaparsınız? Echo dersiniz. Hop. Şöyle. Echo dersiniz. Naber yazarsınız böyle. Namer gibi bir şey yazdım ama <laughs> neyse. Clear dedim. Bu hop, namer diye bir şey oluşturduk gördüğünüz üzere burada. Touch'la aynı işlevi sağlıyor fakat içerisinde yazı yazabilmenizi vesaire sağlıyor. Sonra dersiniz ki mesela open sağ txt dersiniz. Buraya bir şeyler yazarsınız, kaydedersiniz, çıkarsınız. Daha sonrasında cat dersiniz, sağ.txt dersiniz, içinde yazanı okursunuz. Daha sonrasında da bunları silersiniz. Ne var? Sağ.txt var, rm namer var. Bunları sildim. Geri çıktım bir tane. List dedim. Baktım not orada. Rmdir dedim. Notu sildim gibi şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.